Herhalde ya.
Gelmeyince yanıma, ilgilenmeyince ben iyice sinirlerim tepeme çıktı. Bir de hiçbir şey olmamış gibi, bak hiçbir şey olmamış gibi bir de çiçek getirdin bana sanki bir gün iki gün boyunca yanımdaymışsın gibi.
Niye sen bugün kedi gibisin? Esra ne var çiçek getirmemde? Her gün çiçekle mi çıkıyorum buraya? Dünya Kadınlar Günü'ydü.
İyi de Mustafa, ben dün sabah öğlen geldim, yukarıdayım, hasta yatıyorum, ayağa kalkacak halim yok.
Çiçek aldım, çiçekle çıktım. Ne var bunda ya?
Gözlerimden yaşlar geliyor durduk yere, kıpkırmızı.
Siz yani şimdi dün konuştunuz onları da. Dün yayından sonra bugüne kadar ilişkiyi toparlayacak bir şey yaptınız mı?
Konuştuk. Aramızda konuştuk. Ya sinirlendiğim için bayağı bir...
Hiç mi hatan yoktu Ceyda?
Ne?
Hiç hatan yok muydu dün senin?
Var, hatam var. Hatamı söyledim. Bağırıp çağırmam oldu hatam.
Dün ben ona dedim ki Ceyda bir kere dedim benle ilişkinde hatanı kabul et dedim ya. Bir kere olsun hiçbir zaman Ceyda tamam şurada ben hatalıydım kusura bakma.
Mustafa kusura bakma ama o benim hiçbir hatam yok. Sadece...
Ben ona o kadar çok diyorum ki Esra Hanım bunu.
Tamam işte diyorum bak kusura bakma dün çok bağırdım, çağırdım, sesimi yükselttim ama bana da hak ver.
Demek ki hatayı ben de çok yapıyorum.
Mustafa hastayım, ilgi istiyorum, şefkat istiyorum ama sen bunların hiçbirini yapmadın. Bir de üstüme geldin. O sinirle ben de artık ne yapacağımı şaşırdım yani.
Bir gözümün içi.
Sinirlendim, bağırdım.
Peki ben size bir şey söyleyebilir miyim? Aranızdaki sorunları, yani sorunları hiç evelemeden gevelemeden karşılıklı oturup bir kere konuşmayı dener misiniz? Senin rahatsız olduğun şeyleri istersen yaz bunları. Sen rahatsız olduklarını yaz. Tamam.
Defalarca konuştuk Esra Hanım. Defalarca konuştuk ya. Konuşmadık mı Ceyda?
Konuştuk.
Demek ki yetmiyor.
Defalarca konuştuk. Yetmiyor. Bir şeyler eksik, bir şeyler fazla.
Ya Mustafa sen bana 2 gün boyunca birazcık böyle şey ilgi gösterseydin bunların hiçbiri olmayacaktı biliyor musun?
Ne bilmiyorum artık. Bir şey var ya. Tek sorunumuz ilgi mi?
Evet.
Git ilgi göster hadi.
Gel, hadi gel. Gel, bol bol ilgi göstereceğim.
Bir dakika, bir dakika.
Gel sana vallahi.
Bir dakika, şu saçını bir dakika. Ben bunun saçını böyle beğenmiyorum.
Al.
Bir dakika. Saçını şuradan atacaksın şöyle.
Ay jöleli çocuğu yapma ya.
Abi yap hadi rezil et.
Of.
Şöyle hadi.
Allah'ım ya. Ey Mustafa.
Şey var mı?
Bakar mısın?
Bağlanır mı bu saç?
Mustafa Ceceli'nin saçını.
<laughs>
Hadi yürüyün.
Hadi dışarıda yapalım
Saçını bozdu.
Neyse.
gel. Hadi sen istediğin gibi yapacağız. Gel. <laughs>